Bütün derdi olan, borcu olan, sıkıntısı olan, ödemesi olan, alacağı olan hepimize ben de yapıyorum bunu. Güzel Osmanlı bir Arapça eserde görmüştüm. Geçmiş tarihi bir eserde görmüştüm bunu. Sahabe efendilerin birisi geldi. Ya Resulallah ben dedi çok borcum var dedi. Bir dua buyurun, bir şey deyin bana da ben bu borcu nasıl ödeyeceğim dedi. Ödemek niyetiyle alındım. Mücadele ettim, çalıştım ama ödeyemedim ya Resulallah dedi. Efendimiz buyurdu ki bin bir defa la havle ve la kuvvete illa billah söyle dedi ona. Allah'ım sana bir kapı açar dedi. O sahabe efendimiz o tesbihata başladı. Bin bir defa la havle ve la kuvvete illa billah. Bir başka birisi de mescidin başka köşesine oturuyor. Geldi ona, ya dedi az önce sen Resulullah Efendimiz'e bir şey söyledin. Efendimiz de sana bir şey dedi. Sonra sen oturdun tesbih çektin. İlmi olarak merak etmiş bu. Böyle böyle sıkıntım var. Alacaklı kapıda bekliyor. Efendimiz de bin bir defa la havle ve la kuvvete illa billah söyle buyurdu. Ben de tesbihat çektim. Borcum vardı ona. Efendimiz Allah bir kapı açacak sana diye. Bana tavsiyede bulun dedi. Ne kadar borcum var dedi. İşte şu kadar. Tamam dedi. Bu tesbihatın bak bu zikrullahın karşılığı inşallah Allah'ın yardımı ben olayım inşallah dedi. Onun borcunun tamamını üstlendi. Hem de hibe etti ona. Öyle karşılığı yok, borç da yok yani.